Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dergimizde dinozorlar hakkında bilgi öğreneceğiz, değil mi anne?
Evet Eylül. Dinozorların isimleri mi var şimdi onun?
Evet. Neydi? <laughs>
Burada yazıyor ya.
Okuyamıyorum, İngilizce yazıyor.
Stegosaurus diyor. Şu.
Stegosaurus'muş arkadaşlar, annemi duydunuz adı.
Hı hı.
<laughs>
Tam özelliğini anlat istersen. Dikenleri var demiştim.
Dikenleri var. Kalkan olarak kullanıyorlar. Avcılar onları yakalamasın diye kalkan olarak kullanıyorlar.
Tamam, uzun.
Buna mı geçtik?
Hı hı. Uzun dinozorun adı ne? Şurada yazıyordu o da. Brachiosaurus.
Brachiosaurus Saurus.
Saurus. Evet.
Anne şu dinozorun kuyruğuna bak, ta buraya.
Peki. Aa, evet, bayağı uzunmuş.
<laughs>
Evet, o uzun dinozorla ilgili ne söyleyeceksin?
6. kata kadar uzanıyor.
Dünya
Dünyanın en büyük, en uzun veya en büyük dinozoru.
en uzun dinozoru.
Çok yavaş gidiyor çünkü 200 milyon ağırlık falan filan olabilir. O yüzden yavaş gidiyor. Hiç kimse onu taşıyamaz. En dünya bile taşıyamaz. Yıkılır yani.
Aynen. En küçüğümüze bakalım bir de. Minnacık.
Micor <laughs> Micor mu ne? Microget
Ne diyelim? Microceratus diyelim. Şöyle.
Microceratus.
Tuz. Çok küçük bir dinozordu diyor.
Evet.
Mini minnacık.
Herkes taşırıyor. İnsan bile eline alır.
Aynen.
Şöyle şu kadarcık dinozor.
Çok küçük bir şey çünkü.
Şimdi buna geçelim.
Ha, evet. Bu neymiş?
Cobolurus Orus.
Colodisaurus. Hem bitki hem de etle beslenmiş.
Kolidosaurus.
Yani hem etçil hem de otçul.
Evet. Hem etçil hem otçul.
Hı, aferin sana. Devam edelim.
Dinozor. Allosaurus.
Evet, dört ayak üstünde, diğerleri dört ayak üzerinde gidiyordu.
Evet.
Bu iki ayak mı?
Bu iki ayak. Bu da iki ayak.
Hı hı.
Bunlar dört ayak hepsi.
Tamam.
Bu da iki ayak.
Ne söyleyeceksin bunlar hakkında?
Arkadaşlar bunun bir şeyi yok. Ne yok? <laughs> Şöyle küçük küçük dikenleri var. Dikenlere baktığında bir keskin dişleri var. O kadar özelliği. Bunun da
O da bitkilerle beslenirmiş Eylül.
bitkilerle besleniyor. Yani sadece
T-Rex mi Eylül? T-Rex mi yazıyor orada?
yok, çok güzel. Tyrannosaurus. Saurus.
Tamam. Kocaman dişleri ve keskin pençeleri varmış bunun.
Şimdi çeleri var. Evet.
Değil mi? Dişine bak. Kocaman.
Bunda keskin pençe.
Tamam.
T-Rex gibi bir şey. Arkadaşlar bunlar da deniz dinozorlar. Dinozorların zamanında denizde kimler vardı?
Denizde, denizlerde kimler vardı? Hadi bakalım. Kimler varmış?
Bir sürü dinozorlar vardı. Plesiosaurus, İhtiyozor vardı.
İhtiyazor.
İhtiyozor.
Tamam.
Bu normal ahtapot arkadaşlar. Yani bu da aynısı bunlarda.
Hı hı.
Bu da intiyozor. Hepsine intiyozor demiş değil mi anne?
Evet. İlginç. Dedik ya okurken. Şaşırmıştık.
Ay.
Burada bir dinozor varmış. Onu gördünüz mü diyor.
Yok, görmedim. <laughs>
Kimin dişlerinin arasında bir şey kalmış? Eylül göstersin. Evet, bak balık yemiş galiba bu canavar dinozor.
Balık da dişlerin arası.
Balığın kılçığı kalmış değil mi?
Evet, aynen.
Kılçıkları. Aynen. Dün de sen balık yemiştin Eylül'e.
Hani videodan sonra oyun oynasam.
Dün de sen balık yemiştin hatırladın ama kılçıkları yoktu onun, çok küçüktü o.
O hamsi da.
Değil mi? O yüzden küçük olduğu için.
Hamsi.
Kılçığı da küçüktü. O yüzden sıkıntı olmadı.
Balığa mı taktık? <laughs> Dinozor neredesin?
Baksana dinozor balık yemiş ya.
Anne galiba bu kadar.
Dinozor balık yemiş ya, o yüzden kızım. Onu söyledik. Şimdi ne diyor? O dönemlerde denizlerde başka canlılar da yaşardı.
Soruyorum.
Sarmal şeklinde kabuğun içinde yaşayan armonitler deniz yumuşakçasıydı diyor.
Arkadaşlar bu arada bir tane daha şarkı gelecek bu videodan sonra değil mi anne?
Hı hı.
Bir gün atarsın inşallah.
Evet. Deniz sürüngenleri görevlerinin iki ne diyor? Şurayı okuyamadım. Sürüngenleri gövdelerinin iki yanındaki yüzgeçleri sayesinde denizde hareket ederdi. Şimdi Eylül şu plesiazor
Aynen. Onlar kanatlarıyla yani hareket falan ediyor arkadaşlar. Peki ya bu?
yüzgeç ya o yüzgeçleriyle hareket ediyor.
Kuyruğuyla. Aynen o şey kuyruğuyla.
Bu ihtiyazor muydu bunun adı?
Kuyruğuyla.
İhtiyazor değil mi? Kuyruğuyla mı?
Arkadaşlar iki yazar, iki yazar, iki yazar, iki yazar. Bu ne? Başına tüy. <laughs>
Tamam. Üçüncü sayfada Eylül.
Sonuncu sayfa arkadaşlar.
Uçan sürüngenlerle tanışın diyor.
Bu arada arkadaşlar burayı yapmadık. Bu da oyun. Burada oyun ama böyle üstünden geçtik. Size anlatmayacağız değil mi?
Şimdi dinozorlar karada, suda, bir de uçarak mı?
Hı. Evet, uçarak gidiyor.
Uçarak yaşarlarmış. Tamam.
Arkadaşlar büyük kanat, küçük kanat, orta boyu kanatlar var.
Anladım.
Şimdi hadi anneciğim oku soruları.
Şimdi kaçımız balık yakalamış? Kaç tane dinozor balık yakalamış? Hadi bulalım.
Arkadaşlar hadi sizinle sayalım. İlk başı 1, 2, üçüncüyü görebiliyor musunuz? Demek ki 2 tane var. Üçüncüyü görebiliyor musunuz? 3. Dördüncü varsa 3 tane var arkadaşlar. Dördüncü yoksa 3 tane var. Dördüncü varsa.
Tamam. Hangimiz kelebek kovalıyor?
Tabii ki de küçük.
Evet, kelebek kovalıyor.
Bebek gibi. <laughs>
Aynen. Peki kim balık yerine başka bir şey yakalamış? Bir tanesi çubuk mu yakalamıştı daha önce baktığımızda, değil mi?
Çubuk yakalamış arkadaşlar bakın.
Evet. Peki kim gözlerini yummuş?
Bu bir.
Bakalım. Evet, gözlerini kapatmış.
Bir var değil mi?
Hı hı, başka?
Bir.
Bir, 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 bir.
Başka yok muydu? Tıpkı bana benzeyen pterozor nerede? Bana benzeyen bu yeşile.
Bu yeşil.
Hı hı.
Ben de mavi sandım.
Yok.
Bu, bu, bu.
Çünkü bak bu konuşmayı bu yapıyor değil mi?
<laughs> Bu.
Buna odaklanmış.
Aynen bu, bu, bu.
Evet. Tamam. Başka var mı? Yok.
Aynen. Arkadaşlar bu arada
Dörde geçiyor musun?
saatimi gördünüz mü? Yeni değil bu arada değil mi anne?
Hı hı.
Ta babam doğum gününde almıştı.
Almıştım.
6 yaşına girdim diye almıştı. Şimdi seneye 7,5 yaşına geldim.
7 Nisan'da.
7 işte.
Hı hı.
7,5 da sayın.
Bitti mi peki dergimiz?
Bitti arkadaşlar.
Tamam.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Yeniden videomuza hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı veya like atmayı sakın unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum yakından. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı sakın unutmayın. Bay bay.